Sen nasıl dövüşçüyü yeneceksin bro? 70 kilo olsa da nasıl dövüşçüyü yeneceksin? Yani en azından ne yapabilirdi biliyor musunuz? En azından gidebilirdi bir tane MMA yerine ya Brazilian Jiu-Jitsu yerine ya bir güreş yerine ve 70 kilolu adamlarla güreşebilirdi. Practice yapabilirdi. O zaman görecek ki bu iş görüldüğü gibi kolay değil. Yani bu iş görüldüğü gibi kolay değil ya. Bu iş iki dumbbell kaldırmayla değil bro. Bu iş iki dumbbell kaldırmayla değil. Anasını satayım. Bu adamlar 6 saat antrenman yaparlar günde. Yani ben kendi oğlumdan görürüm. Adam gelir, çocuk gelir yani 3 çeşit antrenman yapar. Kardiyosunu sağlam yapar. Gelir salonda yapar. Ondan sonra 2 saat 3 saat grappling yapar. Bir de okula gider, ödevlerini de yapar. Yani. Yemeyeceğin büzüğün altına yatamayacaksın diyorum. Ya yani bükemeyen bileğin elini öpersin, ben ne diyeyim. Ben hatırlardım, ben gençtim, ergen idim, ergen idim. Ya bilekte 100 kilo adamları, bodycileri yenerdim. Vücutçuları yenerdim. Yemin ediyorum. Ben daha 17-18 yaşında bir zarganaydım. Ve adamları yenerdim bilekte. You know? Çünkü o yeteneğim oradaydı. Onu yapardım. Yani sen bu neye benzedi bilin? Bir futbolcu gidecek diyecek ki bir vücutçuya ben senden daha iyi bench yaparım. Bir futbolcu gidecek profesyonel bir vücutçuya diyecek ben senden daha iyi bench yaparım. Gülmez, gülmez misiniz? Yani ya ben gideceğim diyeceğim bir tenisçi oyna, o bir tenis oyna, o profesyonel bir tenis oynayana ben seni teniste yenerim. Nasıl yeneceğim onu? O onun sporudur. O o işi yapar. Haklı mıyım, haksız mıyım? Fuck sake.